Taşındığınız evde sinyal yoksa, eski bir televizyonunuz varsa ve HDMI girişi varsa beğeniyorsanız, onda YouTube'da film kanalları olmasını istiyorsanız, yağmur yağdığı zaman sinyallerinizin gitmesini kaçırdığınız bir televizyon programını veyahut da bir maçı geriye dönük izlemek istiyorsanız şimdi sizlere önereceğim Turkcell'in TV Plus arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili videoma başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdi tüm kullanım şekillerini sizlere anlatacağım. Arkadaşlar ilk öncelikle Turkcell TV Plus modemimizden gelen bir tane Ethernet kablosu ile bağlanıp arkasında bir adet enerji soketi 12 volt 1 amperlik, bir de HDMI ile televizyonumuza bağlandığımız bir cihaz. Şöyle arkaya koyuyorum. Teyzelerimiz kızmasın ya bu kadar da kablo karmaşası mı olacak demesinler diye. Çünkü bizim en sevdiğimiz akıllı bir tane kumandamız var arkadaşlar. Akıllı kumandamızla hem televizyonumuzu hem TV Plus'ımızı açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şuradaki TV yazıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. TV'ye bastığımız zaman bizim televizyonumuz açılıyor. Televizyon her TV'nin bir kodu var ve bu kod ile televizyona tanıtıyoruz. Bu kanalımda nasıl tanıtacağımızın videosu var. Şu da bizim TV Plus'ımızın butonu. Buna butona bastığımız zaman TV Plus'ımız açılıyor. Dediğim gibi bir kumandayı televizyona tanıtabilmek için kanalımdaki videoyu izleyebilirsiniz. Açıklamalar kısmına linkini bırakacağım arkadaşlar. Şimdi gelelim. En sevdiğim ikinci özellik arkadaşlar. Şöyle 2'ye bastığımız zaman 2'den itibaren görüyorsunuz sinema kanalları çıkıyor. Bu da bizim aksiyondu, komediydi veyahut da gerilimdi. Ona göre kanallarımız var. Hangi kanalları çok seviyorsanız o kanalları büyük ihtimalle tercih edeceksinizdir arkadaşlar. Ben aksiyonu çok seviyorum ve orada çok vakit geçiriyorum. Yağmurdu, rüzgardı beni pek fazla etkilemiyor. Sinyal kaybımız yaşanmıyor. Arkadaşlar şimdi diyelim ki şöyle kullanırken görüyorsunuz ATV'yi açtık. 22'den sonra bizim popüler kanallarımız var arkadaşlar. Onları izliyor. Diyelim ki görüyorsunuz 25'te Show TV, 24'te ATV. Şimdi ATV'deki bir maç vardı dün akşam veyahut da bir program vardı. Onu ben kaçırdım ama çok seviyorum, izlemek istiyorum. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi birinci özelliğimizden bahsediyoruz. Şurada kumandamızın orta tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Orta tuşuna bastığımız zaman burada yayın akışı çıkıyor. Yukarıya basıyoruz. OK tuşuna bastığımız zaman şöyle ikon dönüyor. Buradaki yayın programları, canlı yayın görüyorsunuz ve önceki saatlerdeki programları gösteriyor.
Bu bize ne kadar zamanlık bir erişim sağlıyor? Bugün 14 Aralık'tayız. 8 Aralık'tan bu yana bütün uygulamaları izleyebilirsiniz. 8 Aralık'ta bir maç vardı diyelim. Gidip onu izleyebilirsiniz. Şimdi ben bugünün uygulamasına basit olsun diye anlatıyorum. Şöyle sol tuşa basarak her bastığımızda görüyorsunuz. Şöyle tuşumuz ileriye doğru bir program atlıyor. Şimdi mesela görüyorsunuz sarı çerçeveli Kim 500 milyar ister varmış dün akşam. Ona gelelim. Ona geldik. Sarı çerçeve şurada ortadaki OK tuşuna bastığımız zaman bizim canlı yayından Kim 500 milyar attı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Dün akşamki yayını şimdi izliyoruz. Şimdi buradayken arkadaşlar şurada görüyorsunuz video oynatma ve ilerletme, geriletme. Şimdi burada o ileri oynatmaya tıklarsanız biraz hızlandırıp programın ilerleyen saniyelerine gidebilirsiniz. 32 piksel hızıyla daha hızlı hareket eder. Şuradaki OK tuşuna bastığınız zaman görüyorsunuz o geldiğiniz saniyeden itibaren izlemeye başlarsınız. Diyelim ki kanalı izlerken reklam çıktı. 2 saniyede hemen atlayabilirsiniz. Veyahut da geride bir cümleyi kaçırdınız. Geri gelmek istiyorsunuz. Şuradaki tuşa, sol tuşa basarak yine 32 piksel hızla geriye sarabilirsiniz. Tekrardan OK dediğimiz zaman canlı yayına oradan itibaren başlayıp devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bu kısmı atladık. Şimdiki kısmımız işte televizyonumuz eski model televizyondu. TV Plus uygulamasını taktık. TV Plus uygulamasında ne yapıyoruz? Diyoruz ki YouTube'u da görmek istiyorum ben. Eski model televizyonda HDMI ile bağladık. Şöyle OK tuşuna basıyorum arkadaşlar. OK tuşuna bastığımız zaman şurada görüyorsunuz sekmeler var. O sekmelere sol tuşla geliyoruz. Görüyorsunuz sarı, sarı oldu. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Hesabım kısmına geliyoruz. Hesabımda şurada görüyorsunuz listeler, bilgi, abonelik, ayarlar ve YouTube. Şöyle iniyoruz arkadaşlar YouTube'a. YouTube sarı oldu. OK dediğimiz zaman arkadaşlar bizi YouTube'a atıyor. Şimdi burada bizim şey var. E-postamız var, onu görmenizi istemedik. Şöyle OK dediğimiz zaman görüyorsunuz YouTube'a attı. Buradayken sağ tuşa basıyoruz. Kanalı mesela diyelim ki aramalar kısmında benim kanalım Enerji 571 TV. Şimdi burada OK dediğimiz zaman arkadaşlar görüyorsunuz benim TV'de gördüğünüz gibi videolarım çıktı. Şimdi bu özelliğinden de sonra geriye geliyoruz arkadaşlar. Şöyle geri tuşu, burada geri tuşumuz var. Geri gelirken şu tuşa basıyoruz arkadaşlar. Geri. YouTube'dan çıksın mı diyor. Okey, çıksın.
Şimdi buradayken şimdi film yayınlarına gidelim. Şurada görüyorsunuz menü tuşumuz var arkadaşlar. Kumandanın burada menü tuşu var. Burada da işte film seven arkadaşlar için şu şekilde Turkcell'in TV Plus uygulamasında film listesi vardır. Orada yeni eklenen filmleri burada gösterir arkadaşlar. Şu bir alt tuşa bastığınız zaman canlı kanal listesini gösterir. Bir kere daha alt tuşa bastığımız zaman buradaki izlemeye devam ettiğin ama yarım bıraktığın uygulamaları aramadan buradan izleyebilirsiniz. Bir aşağıya bastığınız zaman arkadaşlar şöyle kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Günün top 10 listesi. Burada en çok izlenen bugün içerisindeki filmleri gösteriyor arkadaşlar. Bir aşağıya bastığımız zaman gene sizin için seçtiklerimiz. Ben mesela diyelim ki aksiyon filmlerinden hoşlanıyorum ve ona uygun filmleri buluyor, buraya atıyor. Ben de aramadan geliyorum, buradan seçiyorum. O filmleri izliyorum arkadaşlar. Güzel bir uygulama.